Arkadaşımızın isteği üzerine 5 hisseyi analiz edeceğiz. Rubenis Tekstil bazen tavan hareketleri yapıyor ve ardından düşüyor. Nedeni ise hisse 2 yıldır yatay seyrediyor, yükseliyor ve ardından düşüyor. Ve bu durum birkaç yıl daha devam edecek görünüyor. Bu seviyelerde düzeltmesini tamamladığını düşünüyorum. Yükselişe geçtiğinde tekrar 40 veya seviyelerine gelebilir. Dyo boya şu an için yönünde sorun yok. Yükselişine devam edecektir. Fakat yaklaşık 2-3 hafta sonra sert düzeltme yapma durumu var. Hisseyi takip etmemiz gerekiyor. İntema düzeltme sürecini tamamladı. Tekrar yükseliş trendine girmesi için biraz daha bekletebilir. Karsan düzeltmeler yaparak yükselişine devam ediyor. Ege Profil düzeltmesinin dip seviyelerinde, hissenin potansiyel sorunu yok. Tekrar yükseliş trendine girmesi gerekiyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar.